Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, müminin, iman sahibi kişinin Rabbına en yakın olduğu zaman secdede bulunduğu andır. Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi fehuve sacid. Hadis-i şerifinde de bu husus çok açık bir şekilde ifade edilmiştir. Bu bakımdan müminin içinde secde bulunan en büyük ibadet, en ulvi bir kulluk vazifesi olan namaza fevkalade ciddi bir şekilde hazırlanması, ona olan hazırlığını, maddi ve manevi hazırlığını, dahili ve harici temizliğini en mükemmel surette yerine getirmesi lazım. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri müminlere namaza kalktıkları zaman abdest almalarını ve temizlenmelerini emretmiş. Bu ayeti kerimede de namaza giderken, huzuru hakka dururken insanın en güzel elbiselerini giymesini Cenab-ı Hak emretmiştir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e huzû zinetekum inde kulli mescidin ve kulû veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul müsrifin. Ey Adem oğulları, ey insanlar, her namaz esnasında mescitte zinetinizi takınız. Yani elbisenizi, en güzel libasınızı giyiniz. Allahü Teala'nın nimetlerinden yiyiniz, içiniz ve israf etmeyiniz. Yiyiniz, içiniz fakat israfta bulunmayınız. Allahü Teala'nın size ihtiyacınızı karşılamak üzere ihsan ettiği nimetlerinden ihtiyacınız kadar olanını kullanınız. Fazlasını çarçur ederek, savurganlık yaparak lüzumsuz yere harcamayınız. Allahü Teala müsrifleri sevmez. İnnehu la yuhibbul müsrifin. O Cenab-ı Hak israf edenleri, savurgan kimseleri, elindeki avucundakini saçıp savuran kimseleri, onları lüzumsuz yere istifadeden uzak bir şekilde kullananları Cenab-ı Hak sevmez. Kul men harrame zinetallahilleti ahrace li'ibadihi ve't-tayyibati mine'r-rizk.
Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerinin kulları için çıkardığı, halk ettiği nimetleri, Cenab-ı Hakk'ın kulları için ihsan ettiği imkanları ve tertemiz helal olan nimetleri, o rızıkları Cenab-ı Hakk'ın insanlara rızık olarak verdiği helal ve temiz gıdaları, yiyecekleri, imkanları kim haram edebilir? Allahü Teala'nın müsaade ettiğini kim engelleyebilir, yasaktır diyebilir? Kul hiye lillezine amenu fil hayati dünya halisaten yevmel kıyame. Allahü Teala mümin kullarının hatırı için her ne kadar kafirler de münkirler de ortak olsalar da dünyada Cenab-ı Hak onu mümin kulları için halk etmiştir ve kıyamet gününde Allahü Teala'nın nimet ve ihsanları sadece ve sadece müminlere olacaktır. Kezalike nufassilul ayati liqavmin ya'lemun. Bilen insanlar için Allahü Teala buyuruyor ki işte ben ayetlerimi böylece apaçık bir şekilde ortaya koyuyorum. İnsanlara gerçekleri haber veriyorum buyuruyor Cenab-ı Hak. Kul innema harrama rabbiyel fevahişe ma zahara minha ve ma batan. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri her türlü açıktan açığa işlenen veya gizlice işlenen bütün çirkinlik ve kötülükleri, hayasızlıkları Allahü Teala haram kılmıştır. Allahü Teala'nın haram kıldıkları sadece ve sadece açıktan açığa ve gizlice işlenilen utanmazlıklar, hayasızlıklardır. Ve Allahü Teala vel isme vel bagye bi gayril hakkı ve günah işlemeyi ve insanların haklarına lüzumsuz ve haksız yere tecavüz etmeyi, insanların hakkını çiğnemeyi de Allahü Teala haram kılmıştır. Ve en tüşriku billahi ma lem yunezzil bihi sultana. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri hiçbir delil indirmediği halde, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri sizin için bir tutamak vermediği halde siz başkalarını Allahü Teala'ya sizin başkalarını ortak koşmanızı da Cenab-ı Hak haram kılmıştır. Allahü Teala'nın haram kıldıkları bunlardır işte. Ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Ve Allahü Teala'ya bilmediğiniz şeyleri isnat etmeniz, Allah'ın söylemediklerini Allah böyle buyurdu diyerek kendinizden uydurarak söylemeniz de Cenab-ı Hak tarafından haram kılınmıştır. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri işte insanlara demek ki Cenab-ı Hak gizli ve aşikar bütün hayasızlıkları, Her türlü günahı, insanların hakkına tecavüz etmeyi, Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerine şirk koşmayı ve Cenab-ı Hakk'ın buyurmadığı, söylemediği bir hususu Allah böyle söylemiştir diyerek Allah'a yalan isnat etmek suretiyle söylemenizi Cenab-ı Hak haram kılmıştır. Haramlar bundan ibarettir. Allahü Teala'nın haram kılmadığı şeyleri haram etmek suretiyle Cenab-ı Hakk'a iftira etmeyiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve likulli ummetin ecel. Her milletin Allahü Teala tarafından tayin ve tespit edilen, belirlenen bir ömrü vardır. Allahü Teala ne kadar istediyse dünyada o kadar saltanat sürecek, dünya nimetlerinden istifade edeceklerdir. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların Allahü Teala tarafından belirlenen ecelleri, vakitleri geldiği zaman, dünyayı terk etmeleri söz konusu edildiği, Allah'ın takdiri tecelli ettiği zaman bu takdir ilahi bir an gecikmeyeceği gibi bir anda öne gelmez. Yani belirlenen zamandan daha önce tecelli etmez. Cenab-ı Hakk'ın belirlediği vakitte onların akıbetleri, onların sonları gelecek ve tahakkuk edecektir. Ya beni Adem'e imma ye'tiyennekum rusulun minkum yekussûne aleykum ayati femen itteka ve aslaha felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Cenab-ı Hak yine buyuruyor ki ey Adem oğulları, ey insanlar, eğer size hakikatleri anlatacak, gerçekleri bildirecek peygamberler size gelecek olurlarsa eğer, Allahü Teala'nın bu resullerine, bu elçilerinin emirlerine kim tabi olur da onların nasihatlarına uyarak Allahü Teala'nın azabına ve gazabı ilahiye sebep olacak işlerden sakınacak olur ve işlerini düzeltirse işte o kimseler için artık ahirette korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklar, üzülmeyeceklerdir. Ne büyük vaat! Allahü Teala'nın emrine saygılı olan kimseler, onlar Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun ameller de işlerler, yanlışlıklardan vazgeçecek olurlarsa kendileri için ahiret korkusu olmayacak. Onlar yarın yevm-i kıyamette mahzun da olmayacaklardır.
وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا. Ayetlerimizi yalanlayanlar ve onlara karşı böbürlenenler, kibirli davrananlar, ayetlere dudak kıvıranlar, dudak bükenler, onları beğenmeyen kimseler, ulaike ashabun nar. İşte onlar cehennemlik kimselerdir. Hum fiha halidun. Onlar o cehennemde sürekli ve ebedi olarak kalacaklardır. Femen azlemu mimmen iftara alallahi keziben ev kezzebe bi ayati. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerine yalan, aslı hakikati olmayan bir takım sözler isnat eden, Allah'ın söylemediğini Allah böyle buyurdu diyerek kendisinden uydurarak söyleyen ve Allah'ın ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kim olabilir? Öyle ya, Cenab-ı Hakk'ın söylemediğini ne cüretle ne cesaretle Allah böyle buyurdu diyerek Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin söylemediğini söyledi diye nakletmek ve bu suretle insanları kandırmak en büyük zulüm değil midir? Allahü Teala'nın ayetlerini inkar etmek de aynı şekilde en büyük zulümdür. İşte bunu yapanlardan daha zalim kim olabilir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ulaike yenaluhum nasibuhum minel kitab. Onlar hakkında Allahü Teala'nın kitapta tespit ettiği hüküm onlara yetişecek ve ulaşacaktır. Onlar layık olduklarını göreceklerdir. Hatta izâ câethum rusuluna yeteveffevnehum. Ölüm melekleri onların ruhlarını almak, canlarını almak için, ruhlarını kabzetmek için onlara geldiği zaman onlar kalu eyne mâ kuntum ted'ûne min dûnillah. Onlara derler ki Allah'tan başka Allah'ı bırakarak sizin dua ettiğiniz, kendilerine tapındığınız putlarınız nerede? Hani onlardan yardım isteseniz ya. Kalu dallu anna. Onlar bizim önümüzden, gözümüzden kayboldu gittiler. Onların hiçbir gücü ve takati yokmuş. Hiçbir müessiriyeti yokmuş onların. Ve şehidu ala enfusihim ennehum kânû kâfirin. Onlar artık kendilerinin gerçekten inkarcı kimseler olduğunu itiraf ettiler. Kendi aleyhlerine şahitlik ettiler. Hakikaten biz dünyadaki davranışımız, tutumumuzla tam bir inkar ve küfür alameti ortaya koymuş olduk. Allahü Teala'nın peygamberlerini inkar ettik. Onların davet ettiği yola icabet etmedik. O yola gelmedik. Onların söylediği şekilde hareket etmedik. İşte ondan dolayı da biz bu azaba müstahak olduk. Allah korusun. Onlar kendi inkar ve küfürlerini Bu suretle ikrar ederler, itiraf ederler ve huzuru hakta onlar Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerinin kendilerine takdir ettiği azab ile karşı karşıya kalırlar. Allah korusun. İşte insanların özellikle dünyadayken üzerlerine düşen vazife, kendilerini ikaz eden, onlara akıbetlerini haber veren peygamberlere uymak, onlara tabi olmaktır. Ama bu tebaiyet, bu ittiba, bu onlara uyma faziletini, bu şerefi kazanamayan kimseler Allahü Teala huzurunda zelil ve perişan olacaklardır ve bu perişanlığı da kabul etmek zorunda kalacaklardır.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, güçsüzlere, hastalara, yaşlılara ve küçüklere merhamet ediniz.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.